Haydibul'a hoş geldiniz. Hayvanlar özel serisi hangisini tercih edersin oyunu oynamaya hazır mısın? Sizler için yirmi beş soru hazırladık. Her soru için yedi saniye süreniz var. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım, bol şanslar. Kedi beslemek veya kuş beslemek, hangisini tercih edersin? Orangutan veya yılan, hangisini tercih edersin? Kanguru veya deve kuşu, hangisini tercih edersin? Salyangoz veya kelebek, hangisini tercih edersin? Domuz veya yarasa, hangisini tercih edersin? Yunus balığı veya kılıç balığı, hangisini tercih edersin? Sırtlan veya panter, hangisini tercih edersin? İmpala veya maymun, hangisini tercih edersin? Beğen butonuna tıklamak veya kobra ile karşılaşmak, hangisini tercih edersin? Deniz anası veya kurbağa, hangisini tercih edersin? Ağaç kakan veya akbaba, hangisini tercih edersin? Örümcek veya çekirge, hangisini tercih edersin? Porsuk veya penguen, hangisini tercih edersin?
Zebra veya su aygırı, hangisini tercih edersin? Timsah veya kaplan, hangisini tercih edersin? Pelikan veya tukan, hangisini tercih edersin? Akrep sokması veya yılan sokması, hangisini tercih edersin? Çakal veya karakulak, hangisini tercih edersin? Kartal veya baykuş, hangisini tercih edersin? Kırkayak veya tırtıl, hangisini tercih edersin? Tercihlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sinek kuşu veya sinek, hangisini tercih edersin? Kurt veya ayı, hangisini tercih edersin? Kirpi veya kuzu, hangisini tercih edersin? Akrep veya bukalemun, hangisini tercih edersin? Kanala abone olmak veya deve kuşu kovalasın, hangisini tercih edersin? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.